Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kedi kaçırmacı oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Haydi oyunumuza başlayalım o zaman. Nasıl bir maceraya yine yelken açıyoruz. Hadi bakalım. Haydi. <laughs> Haydi bakalım Ezgi.
<laughs>
Evet.
Anne eve çiçek götürüyorum, tamam mı?
Tamam anneciğim, getir. Eve çiçek getir anneciğim. Çıldırmış gibi hareket ediyorsun. Ne yapıyorsun? Çıksana şu kapıdan dışarıya.
Çıkamıyorum.
Çık çık çık. Çık oradan, çıkacaksın. Çık. Beğendiler. Mutlu oldu.
Evet arkadaşlar.
Bas bas Ezgi'cim.
Evet.
Hadi. Şimdi şu adama yakalanmadan çıkacağız. Hadi bak arkadan çık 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 çık. Çabuk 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 geliyor geliyor. Heh, heh, kaçtık kaçtık hadi. Çık yeşil kapıdan çık.
Oo.
<laughs> Ay, ben bu oyunu çok seviyorum ya. Ben de oynuyordum değil mi? Telefondan oynuyorduk bu oyunu. Hadi başla.
Hı? Başladı.
Ee, o orada kal gelmiş ona. Evet, şimdi çok hızlı olman lazım o sonda bak.
Kan kalmış.
Bak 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 geliyor. Hemen şimdi. Tamam. Bravo. Hadi başlat.
Başlatıyoruz arkadaşlar.
Evet. Dolaba saklanacağız burada. Şimdi çıkacağız ve hemen kaçacağız. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kedi kaç. <laughs>
Çok eğlenceli.
Mırr diye ses geliyor sonunda.
Aa!
Ne oldu?
Bak yeni değişti.
Değişti. Unicorn oldu. Çabuk hızlı ol, hızlı. Geliyorlar çabuk. Dolaba saklandı kedicik. Çık hemen. Evet. Kedi yine kaçmayı başardı. Hadi bakalım. Hadi. Evet.
Wow dedi super.
Diye ses duyuyor musun Ezgi?
Bak anne.
O ne?
Evet.
Onu alsana. Orada bir şey bak, ok gösteriyor.
Bak. Bak.
Bunu al.
Şunu bak bak arkamızdan reklam çıkıyor.
Hı. Evet. Şey, gökkuşağı, değil mi?
Hı hı. Buna kan gelmiş.
Kan mı gelmiş?
Evet duruyor burada. Hareket etmiyor ki.
<laughs> Kal gelmiş.
Kan gelmiş.
Kal gelmiş.
Kan gelmiş.
Allah. Hadi Ezgi, bu çok zor.
Allah.
Yakalandık.
Bir daha yapalım.
Oraya girmeyeceksin sanırım. Buradan olmaz mı?
Yanlışlıkla girdim ki. Yanlışlıkla girdim.
Ee, nasıl olacak? Şunu yıkamıyor musun?
Ay.
Yine yakalandın.
Anne nasıl?
Şunu yıkamıyor musun? Şunu şunu yık. Yık yık yık. Buradan dümdüz gideceksin. Çok kolaymış.
Alkış. Allah.
Allah bir
Hadi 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 gitmişti ya. Hadi çık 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 geç geç. Hah.
geçemiyorum.
Geçersin yahu.
Geç. Evet.
Başlat. <laughs>
Mev. Mev.
Bas Ezgi oraya. Aa, hepsini elektrik çarptı. Maalesef. Hadi bakalım. O bölüm çok kolay bitti. Devam. Hadi Ezgi'm bas.
Evet.
Bas. Bas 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 bas. Heh. Şimdi biz kenardan gidelim Ezgi'cim. Kenardan.
Bence
Kenardan, kenardan. Evet.
de oldu.
Devam. Şimdi Ezgi elektrik vereceğiz ona.
Anne.
Tamam mı? Çık. Heh. Tamam şimdi. Bravo sana. Ezgi harikasın.
Çok güzel.
Başardık yine. Bas.
Evet. Kedi alalım mı?
Kedi, kedi mi değişti?
Alalım mı?
Alalım.
Alalım.
Tuhaf bir kedimiz oldu.
Bunlara kan gelmiş yine.
Kal gelmiş.
Ay, çok güzel.
Hadi bakalım Ezgi. <laughs> Ezgi dolaba saklandı.
Ay kaka yapıyor.
Aa, yakalandık. Yakalandık yine.
Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Saklanıyorum.
Evet, saklan bakalım ama çok mu sevdin?
Dolabı çok sevdim.
Oradan çıkma istersen hiç. Evet. Bu kadar kolay. Hey, alkış Ezgi'ye.
Evet. Ben alkışları
Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Çabuk ol. Yakalandın yine. Hmm, kedicik üzgün. Miau, miau.
gidiyoruz.
Bravo.
Bir tane daha oynayalım.
Ben
Arkadaşlar buraya kadar videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Kapı nerede?
Kapı kapı yeşil kapı ilerle. Heh.
Videomuzu bitiriyoruz.
Evet.
Şimdi videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir bildirimlerimizi açmayı ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Ve kanalımızı izlemeyi ve kanallarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.